Merhaba, neden Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı?
Merhaba, benim adım Neslihan, Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı birinci sınıf öğrencisiyim. Çünkü burada insan, gelişim, iyilik ve faydacılık odaklı bir eğitim anlayışı var. Ve geçmişin birikimiyle geleceğe hazırlayan dersler var. Çok değerli, bu alanı sevdiren ve çalışmaya motive eden bir bölüm kültürü var.
Merhaba, neden Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı?
Merhaba, benim adım Irmak. Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı ikinci sınıf öğrencisiyim. Uygulamalı eğitimlerin katkısıyla kişisel ve mesleki kabiliyetlerimizi geliştirebiliyoruz. Çok sayıda sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif etkinliklerin kazandırdığı bakış açısıyla hayata farklı pencerelerden bakabiliyoruz. Hocalarımıza rahatlıkla ulaşabiliyoruz.
Merhaba, neden Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı?
Merhaba, benim adım Emine. Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı ikinci sınıf öğrencisiyim. Üniversitemizin programımızın Bursa'nın ve İnegöl'ün imkanları sayesinde çevre edinerek çalışma ve iş ağları oluşturabiliyoruz. Çocukların, ailelerin ve toplumun gelişimine, eğitimine destek olabiliyoruz. Çocuk gelişimi, okul öncesi eğitim ve özel eğitim alanlarının tüm kavramlarını ve temel yeterliliklerini kazanabiliyoruz.
Merhaba, mezun olduktan sonra çalışma alanlarınız nelerdir?
Merhaba, Milli Eğitim Bakanlığı ile Aile Sosyal Hizmetleri Bakanlığı'na bağlı devlet ve özel anaokulu, ilkokul, ortaokul ya da liseye bağlı ana sınıfları, kreş ve gündüz bakım evleri.
Merhaba, mezun olduktan sonra çalışma alanlarınız nelerdir?
Merhaba, vakıflar, dernekler, çocuk kulüpleri, alışveriş merkezlerindeki çocuk oyun alanları ve oyun kafeleri.
Merhaba, mezun olduktan sonra çalışma alanlarınız nelerdir?
Merhaba, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı çocuk evleri, e, sevgi evleri, umut evleri, özel eğitim kurumları, Sağlık Bakanlığı'na bağlı devlet ve özel hastaneler, tüm üniversitelerin tıp fakültesi hastaneleri, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı gençlik merkezleri, belediyelere ait kurum ve kuruluşlar.
Merhaba, Çocuk Gelişimi Programı nerededir?
Merhaba, Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu bünyesinde bulunmaktadır.
Merhaba, Çocuk Gelişimi Programı'nın tarihçesinden kısaca bahseder misiniz?
Merhaba, ben Sena, Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı birinci sınıf öğrencisiyim. İnegöl Meslek Yüksekokulu bünyesinde iki bin on yılında Çocuk Gelişimi Programı örgün öğretim olarak açılmıştır. Programımızda halen üç öğretim elemanı ile eğitim öğretim faaliyetlerine ve çeşitli proje, etkinlik, sosyal sorumluluk çalışmalarına devam edilmektedir.
Merhaba, Çocuk Gelişimi Programı'nın amacı nedir?
Merhaba, ben Sena, Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi Programı birinci sınıf öğrencisiyim. Çocuk Gelişimi Programı'nın amacı, normal gelişim gösteren ve özel gereksinimli olan çocukların fiziksel, psikomotor, bilişsel, dil, sosyal, duygusal ve ahlaki gelişim alanlarını destekleyen bu, ve bu alanlara ait tüm alt becerileri uygun eğitim ya da gelişimsel destek programlarıyla kazandıran, destekleyen çocuk gelişimi meslek elemanlarını yetiştirmektir. Bu doğrultuda öğrencilerimizin sahip olduğu donanımı kullanan, adaletli, her zaman iyilik yapan, araştıran, ülke ve mesleğinin gelişmesine katkıda bulunmayı arzulayan, alanı ile ilgili gelişimleri takip ederek kendini sürekli yenileyen, özgün fikirlere sahip, lider ruhlu, çözümleyici ve problem çözen bireyler olarak yetişmelerini sağlamaktır.
Merhaba, Çocuk Gelişimi Programı tarihçesinden kısaca bahseder misiniz?
Merhaba, ben Yağmur. Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu'nda Çocuk Gelişimi Programı birinci sınıf öğrencisiyim. İnegöl Meslek Yüksekokulu bünyesinde iki bin on yılında Çocuk Gelişimi Programı örgün eğitim olarak açılmıştır. Programımızda halen üç öğretim elemanı ile eğitim öğretim faaliyetlerine ve çeşitli proje, etkinlik, sosyal sorumluluk çalışmalarına devam edilmektedir.